Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyunun ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar. Direkt video olarak atacağım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hiç, hiç ama hiç çarpmadan arabayla yarış tamamlamak. Her yarıştan oynayacağım ve hiç çarpmadan geçmeye çalışacağım. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir kanal bu. Haberiniz olsun. Bu yeni bir kanal. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız. Videomuza hemen başlayalım. Hemen şöyle basalım bir. Ah, olmadı, olmadı. Şöyle gidelim. Arkadaşlarıma da video gelecek arkadaşlar. Kanalıma kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen gidiyorum. Ah. Yavaş yavaş geçsem aslında diyeceğim de hep çarpmam oldu. Hiç çarpmam oldu. Tamam. Bunu bir kere daha yapacağım. Hadi bakayım, burada çarpmadım. Hadi iyi gidiyoruz. Burayı bitirirsem harika olacak. Kes. Çarpma. Hayır. O ucundaydı. Ucundaydı. Durun kalmıştı. Ucundaydı. Az kalsın gidiyordu. Hadi geç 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 geç. Şöyle arkadaşlar. Ah be. Bir daha yapacağız. Hem para da kasmış oluyorum arkadaşlar. Hadi bakayım, burayı hızlıca geçtik. Az önce en sonunda çarpmam sanırım acayip bir bozdu olarak. Bir dakika. Heh, tamam, başlayalım. Hadi ne olur. Ne olur çarpma çarpma çarpma. Hadi bakayım. Burayı geçtik. Tamam, şimdi az arkaya gelelim. Abartmadan. Böyle şimdi ben döngüdeydim zaten değil mi? Hı. Şimdi klasiği yapak bir. Hiç çarpmadan. Klasikte fazla alışkın değilim de neyse.
Hadi bakalım. Ah be. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi. Ya üf. Ne yaptım? Batırdım, batırdım. Şuralar gibi geçseydim hepsini. Olacaktı da. Hadi bakalım. Dur dur, yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hadi hadi hadi. Sona geldim, çarpma. Yes. Burayı da tamamladık. Nereye döngü? Tamam, klasiği yaptık. Döngüyü yaptık. Döngüden sonra ne geliyordu ona bakacağım şimdi hemen. Çöl geliyor. Çölü de hiç çarpmadan yapalım. Çöl bence tek atarım ya. Yok gibime gelmiyor. Hayır. Bak bak. Şurada en sinir bozucu yer şura bak. Burayı zaten geçtim mi? İş kolay şuradan sonrası. Bak bundan sonrası. Aa bak burada var. Aa bak burayı da böyle geçersin basitçe ve istersen bir daha yapacağım ama. Olmadı. Yok. Yes. Tamam. Ya. Olmadı. Ya buraya da çarptık. Oraya geçseydik yine şey olacaktık. Oy. Bir daha yapacağız o zaman. Zaten burada benim amacım para kasmak değil. Şu anki videomuzun amacını yapmak arkadaşlar. Batırdım, batırdım. Batırdım var ya. Piramit bizi biraz zorlayacak gibi gözüküyor.
Yes. Burayı da yaparsak tamamdır. Ondan sonrası kolay zaten. Gel gel gel. Arka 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 arka, tamam. Değil mi? Çölden sonra neyi vardı? Şimdi tüpler vardı. Şöyle. Videomuz biraz kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü bu benim ilk videom. Şöyle hemen. Burada hiç duvarlara çarpmayacağız aslında. Ama bunda böyle olduğu için benim yapacağım bir şey yok. Orulu orulu. Şu bak, şu duvarlara çarpmayacağız. Hayır bak bak çarptım işte bak. Burada öldüm mesela, bu var. Orada biraz hızlı geçmemiz lazım başta. Dur tamam, burada az yavaşlayalım. Git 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 git. Hadi hadi. Aferin bana. Az kaldı. Oo, akrobatik hareketleri hiç gerek yok. Tamam. Mükemmeliz. Hoppa. Yes. Burayı da tamamladık arkadaşlar. Ben paralarımı alayım ben. Tamam arkadaşlar, burayı da tamamladık. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ve bye bye.